Ha, kızlar da geldi. Çocuklar, benim bir iki yerde işim var, onun için erken çıkıyorum. Zülfikar sizi okula bırakacak. Tamam mı? Ah, bu arada harçlıklarınızı da vereyim. Al bakalım şekerim.
Ay, teşekkürler amcacığım.
Bu da senin.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz amcacığım.
<laughs> Teşekkür ederiz amcacığım. Ay bir kere de istemeyiz amcacığım deseler de şimdi kıracağım. <laughs>
Al Kıvılcım, bu da senin kızım.
Ben senin kızın değilim, bu bir. İkincisi de ben bu beslemelerle niye aynı parayı alıyorum Ekrem ya? Allah Allah.
Ne biçim konuşmak bu? Sen tabii kardeşlerinle aynı parayı alacaksın. Ama istemiyorsan...
Aa istemez olur mu Ekrem'cim? Şaka yapıyor, şaka şaka. Al kızım, yoksa o parayı da beslemelere verecek, al.
Hadi bakalım, iyi dersler.
Size de iyi işler.
Ah, çok teşekkür ederim. Bak amcasına iyi işler dedilermiş. Duydun mu Aslı'cığım?
Ya sen amcasına iyi işler mi diledin? Yerim ben seni o boncuk gözü. Yerim yerim yerim. <laughs> Canım benim, çok seviyorum Ekrem.
<laughs> Belli. Hadi Allah'a ısmarladık.
<laughs> Hadi canım. Hayırlı başarılar hayatım. Git ekmek paramızı kazan gel.
Teşekkür ederim.
<laughs> Canım benim. Görüşürüz. Ama önce beslemelerle görüşelim değil mi? Verin bakalım şu paraları. Verin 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 verin. Ver.
Ama bunları bize amcam verdi.
Yengeniz de aldı canım. <laughs> İşte dünya böyle çocuklar. Size büyük bir hayat dersi. <laughs> Amcalar verir, yengeler alır. <laughs> Hem bu kadarcık parayı ne yapacaksınız çocuklar? Hiç değilse bir yerde toplansın da bir işe yarasın değil mi? Al kızım, senin masrafın çok olur. Güle güle harca. <laughs>
Ama bu haksızlık.
Nazlıcığım boş ver, alıştık artık zaten.
Neyse ki amcam harçlığın yarısını dün vermişti. Ben mutfaktaki kavanoza koydum. Oradan alırız sonra.
Tamam o zaman ben hemen geliyorum şimdi. <laughs> Siz yengenizle dalga geçmek ne demek olduğunu biliyor musunuz? Sağdan soldan bir rencide ederim sizi. Vallahi 6 ay kendinize gelemezsiniz. Ha?
Ay çok mutlu olurduk yengecim ama okula gitmemiz gerekiyor. Siz bizi sonra rencide edersiniz.
Ay hala dalga geçiyor, çıldıracağım. Ekrem hep bunları şımartıp tepemize çıkarttın. Ozan!
Kızlar.
Aa, hayırdır çocuğum, kapatın şu kapıyı. Ay soğuk dondum vallahi.
Hoş geldin Ozan.
Hoş bulduk Kıvılcım.
Ay canım hayırdır?
Evet Ozan, hayırdır, sabah sabah buraya Kıvılcım'a sarılmak için gelmedin herhalde.
Niyeymiş o? Nesi varmış benim kızımın? Sarılır tabii. Sarıl kızım sarıl. Yapış bakayım yapış. Ay ne güzel yakışıyorlar. Şunlara bak canlarım.
Evet Ozan, sabah sabah buraya gelişin nedenini açıklıyordun.
Okula gidiyordum da hani bir de kızlara uğrayayım dedim.
Kızlar derken herhalde beni Leyla'yı ve Nazlı'yı kastediyorsun değil mi Ozan?
Allah Allah. Niyeymiş efendim? Tabii ki Kıvılcım'ı kastediyor.
Evet tabii bir de Kıvılcım da var. Yani sonuçta hepiniz benim arkadaşımsınız değil mi?
Ben olsam o kadar emin olmazdım.
Evet, hazırsak artık okula gidelim. Araba hazır kızlar. Oo delikanlı, ne haber ya? Hangi rüzgar attı? Bizim arabaya mı çöküyorsun bugün? He?
Biz de onu anlamaya çalışıyorduk zaten. Neyse yürüyün hadi kızlar.
Hadi.
Aa, evet evet aynen öyle. Hadi yürüyün kızlar. İşte size günün sürprizi, okula yürüyerek gideceksiniz. <laughs> Ne demek ne?
Ne?
İşte okula yürüyerek gideceksiniz. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Size ceza.
Ya niye cezalıyız ki?
Çünkü cezalısınız efendim. Şu an aklıma bir şey gelmiyor. Nasıl olsa önümüzdeki günlerde bir suç işlersiniz. Ona mahsup ederiz, tamam mı canım? Hadi bakayım.
Aslanım hava çok soğuk gerçekten. Kızlar hasta olabilir.
Ay Zülfikar, sana bir şey soran oldu mu canım? Araba hazırsa benim bir tanecik kızım Kıvılcım için, onun bir tanecik arkadaşı Ozancık için hazır. Onlar üşümesinler diye. Bunlar için değil herhalde. Hadi bakayım hadi.
Neyse, herhalde Ozan da zaten bizimle yürümeyi tercih eder, değil mi Ozan? Öyle mi Ozan?
Ben Kıvılcım'la gitsem iyi olacak Selin. Okulda görüşürüz.
Hiç sanmıyorum.
Hadi canım hadi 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 bakalım yürüyün. Görüşürüz. Hadi canım. <laughs> Hayırlı işler. Ne bakıyorsun, yürü. Yürü. <laughs> Çocuklar geç kalmayın okula. Hadi bakayım yürüye yürüye anca gidersiniz. Hadi hadi.
İnanmıyorum ya.
<laughs> Ay. <laughs> Oh.